I'm gonna go to say it was at this moment that he knew he fucked up. Ya Bilal kol batıyor. Sen sus. Oğlum bu ne oluyor? <gülüyor> Yürü. <gülüyor> <gülüyor> Oraya işte oğlum bu arabanın önemini anladınız mı? Arabayı her yere gidip Hiç geçiyor. kullanmadık la <laughs> biz öyle yapsak ya. yapacak burada. Oha! İşte o yüzden biraz yeşil ne taraflara var <laughs> Ah be! Ahmet seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı? Ben zaten Halil. Yandım <laughs> oğlum yandım tarlada Allah <laughs> Allah. Adam Allah Allah. Sen kendine bak yeşili. yeşil. yeşil. Gemici, baksana. Ben resmi oynuyorum. Duyar gibi geziyorum. Evet turşu sever misin de küçücük böyle hani o küçük salatalık turşular oluyor ya minnacık böyle. Biber. <laughs> ne yapıyorsun? Aa o. Ne var ya? Oh. <laughs> <laughs> Mutlu muyum biliyor musun? Bu Sadece... muydu lan bu da bastıyor gerçi de. Oku bir adını. E, Daevo. E, BM. BM0. Konuş artık. 3.37 alacağım. Nerede bulabilirim? Allah insanlar ne için yarattı. Sen kafayı yemişsin abi. 90 bas. 1996. Bir sıkanda var bas. Ben de hiçbir şey aldım. Denizli, Adana, Edirne, W. O, evet. O. O evet. doğrudur. Bursa,

Cidden yadım dön. Cidden yadım iyilik yapıyoruz. Adam olunca baba. aman. Aman beyler. Pencerelere dikkat edin. Gözünüzü seveyim. Evet. <laughs> <Ar> <laughs> Dönü <laughs> ya gerizek oğlum yapılmayacak bir yol. Dümdüz yol. Dümdüz yolda yaptı. Nasıl başardı bilmiyorum ama. Dümdüz yoldayken gidiyor. Sağda bariyerler var ya bariyerlere giriyor. Bakıyorum. Bariyerden aşağıda çukur, çukur gibi bir yer var. Derin, oraya dalıyor. Yok kanka üstüne yeni boşuna gidelim. Ya. Yanında zaten şey yalan çocuk var. Yani çocuk Kemal çocuk. bağlamış gerizek Çocuk ölmedi. Çocuk ölmedi. Çocuk ya onlar ayrıydı. Ayrıydı. Çocuk nerede şu an oğlum? Çocuk şu an şeyde babasında. Kadına öznen olasında değildi. Ne? Ya babasında değildi. Hayır, şey diyorum ben. Geldim ya kanka. Babam WhatsApp bildirimlerini kapattırdı. Lan oğlum nereye? Mikrofon nereye gitti? Anne domuz saldırıyor bana. Harbi korktuğun belli oldu biliyor Geç Süre iyi şimdi. <laughs>